Bu sabah bir umut var içimde.
Hazır mıyız?
Evet.
Şuna bak be. <laughs> Efendim.
Baba. Baba bak burada fındık ağacı var.
Ya fındık değil o ya. Oy yağmur başladı ya. Ders yeşillik oğlum. Doğayı nasıl koruruz onları öğreneceksin, tamam mı? Ne diyecektin? Bir daha oku bakayım.
Rabbi yesir ve la tuvazır Rabbim bir hay.
Lan hoyt hoyt. O arkadaşım bağırdı.
Neredesin?
Ve evinin pencere. Enver Yiğit'in ilk okul günü gerçek. Birinci sınıfa başlıyor.
Baba bu çupra güzel mi?
Ya çuprayı muprayı bırak, güzel.
Bak bak çok güzel.
Bence de güzel.
Kaç liraya benziyor?
üç milyona benziyor. O geldik okula. Sınıfına kadar götürüyoruz be.
Lira.
Bir A mı senin sınıfın? Buraya mı oturuyorsun? Yaparsın benim aslan oğlum. Yaparsın benim aslan oğlum, yaparsın yaparsın. Hadi görüşürüz.